Ülseratif kolit ameliyatlarını tabii ki çok uzun süredir yapmaktayız ama bu son dönemde bazı değişiklikler oldu tedavi yaklaşımımızda. Ülseratif kolitin ameliyat dışı tedavisindeki en önemli gelişme bağışıklık sistemini baskılayan bazı ilaçların tedaviye girmesi oldu. Tabii ki bunlar hastaların ameliyata gitme olasılığını azaltıyor ama bu ilaçlara rağmen tedavi olamayan hastalarda da ameliyatla olan tedavinin riskinde ciddi bir artış oluyor. Hatta birçok merkezde hastalara şimdi size bu ağır ilaçları vereceğiz ama isterseniz bunu hiç vermeyelim. Siz direkt gidin ameliyat olup kalın bağırsağınızı aldırın. Eğer bu ilaçları kullanırsanız ileride muhtemelen geçireceğiniz ameliyat size biraz daha zorluk çıkaracaktır. Daha tehlikeli bir ameliyata dönüşecektir diye bilgi veriliyor. Normali de bu. Bizde de bu şekilde yaklaşılıyor olaya. Tabii biz de aslında ameliyatı çok severek yapmıyoruz. Severek yaptığımız bir ameliyat değil ülseratif kolit ameliyatı. Doktor hangi ameliyatı severek yapar? Örneğin apandisit ameliyatını severek yapar. Alır atarsınız apandisi. Hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi yorgan gider, kavga biter. Ama bu öyle olmuyor. Bu ameliyatı yaptıktan sonra tabiata aykırı bazı şeyler yapıyorsunuz. İnce bağırsaktan yaptığınız keseyi anüse bağlamak ve hastanın bu bölgeden dış bağırsağını boşaltmasını sağlamak gibi. Bu yaptığımız keseciklerin uzun dönemde çıkardığı sorunlar da hiç az değil. Hatta bu keseyi oraya bağlamak da cerrahi olarak hiç kolay değil. Sonuçta bu son dönemde kalın bağırsağı çıkardıktan sonra hastayı bir süre ince bağırsağını karın duvarına bağlamak ve hani torbaya dışkısını boşaltmasını sağlamak suretiyle bekletiyoruz. Aradan 3 ay, 6 ay gibi süreler geçtikten sonra ve bu dönemde tabii kalın bağırsağın hasta kısmı artık çıkmış olduğu için hastanın ilaç kullanmasına da gerek kalmıyor. İlaçların da toksik, zehirli etkilerinden hasta arınmış oluyor. İkinci safhada keseyi yapıp aşağı bağlıyoruz ve yine o keseyi korumak amacıyla bir torba açıyoruz. Üçüncü safhada da torbayı kapatıyoruz ama bu şekilde hem kesenin başarısı hem ameliyat sırasında hastanın başına bir sorun gelme olasılıklarını en aza indirmiş oluyoruz. Ve uzun dönemde bu şekilde yaptığımız keselerin hastayla birlikte ömür boyu yaşayabilmesi tabii ki esas hedefimiz. Bunda da %95, %97 gibi çok yüksek bir başarı oranına ulaşabiliyoruz.